أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي أن أتوجه بخالص الشكر والتقدير للقائمين على تنظيم معرض TRADEF 2025، ويسعدني أن أكون بينكم اليوم في مدينة كاستامونو الجميلة التي تعكس روح الضيافة التركية وتاريخها العظيم. إن مشاركة دولة الإمارات في هذا المعرض تأتي إيماننا العميق بأن الشراكة الاقتصادية بين البلدين ليست مجرد تبادل تجاري، بل هي استثمار في مستقبل مشترك.
Zat-ı Âlileri, Ekselansları, hanımefendi, beyefendiler, değerli misafirler. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. TRADEF 2025 fuarının düzenlenmesinde emeği geçenlere en içten teşekkür ve takdirlerimi sunmaktan memnuniyet duyuyorum. Ve bugün Türk misafirperverliğini ve köklü tarihini yansıtan güzel Kastamonu şehrinde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu fuara katılımı ülkelerimiz arasında ekonomik ortaklığın sadece bir ticaret alışverişi değil, aynı zamanda ortak bir geleceğe yatırım olduğuna dair derin inancımızdan kaynaklanmaktadır.
لقد بلغت تجارتنا الخارجية غير النفطية في النصف الأول من عام 2025 نحو 462 مليار دولار أمريكي، بنمو 24% مقارنة بالعام الماضي، فيما سجلت تجارتنا مع تركيا نموا لافتا بنسبة 41%، ما يبرهن على الزخم المتصاعد للعلاقات الاقتصادية بيننا. إن العلاقات بين البلدين تقوم على رؤية مشتركة لتعزيز الازدهار الإقليمي، وقد توجت بتوقيع اتفاقية الشراكة الاقتصادية الشاملة سيبا عام 2023، التي خفضت الرسوم الجمركية وسهلت حركة السلع والخدمات والاستثمارات، لتفتح المجال أمام المزيد من التعاون في قطاعات استراتيجية مثل الطاقة المتجددة، الصناعات المتقدمة، التكنولوجيا والسياحة والذكاء الاصطناعي.
2025 yılının ilk yarısında petrol dışı dış ticaretimiz yaklaşık 462 milyon Amerikan dolarına ulaşmış. Geçtiğimiz yıla kıyasla %24 oranında bir büyüme kaydetmiştir.
Türkiye ile ticaretimiz ise %41 gibi dikkat çekici bir artış göstermiştir. Bu durum, ülkelerimiz arasındaki ekonomik ilişkilerin giderek artan ivmesini ortaya koymaktadır. İki ülke arasındaki ilişkiler bölgesel refahı artırmaya yönelik ortak bir vizyona dayanmaktadır. Ve bu ilişkiler gümrük vergilerini azaltan, mal, hizmet ve yatırımların dolaşımını kolaylaştıran 2023'te kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasının CEPA imzalanmasıyla taçlandırılmıştır. Bu da yenilenebilir enerji, ileri sanayiler, teknoloji, turizm ve yapay zeka gibi stratejik sektörlerde daha fazla işbirliğinin önünü açmıştır.
وتوفر دولة الإمارات للمستثمرين بيئة استثمارية متكاملة تشمل نظاما ضريبيا تنافسيا وإمكانية التملك الأجنبي 100% وأكثر من 40 منطقة حديثة حرة، إضافة إلى بنية تحتية متطورة تربطها بأكثر من 260 وجهة عالمية، مما يجعلها منصة مثالية للشركات التركية الساعية إلى أسواق الشرق الأوسط وأفريقيا وآسيا.
Birleşik Arap Emirlikleri yatırımcılara rekabetçi bir vergi sistemini, %100 oranında yabancı mülkiyet imkanını, 40'tan fazla modern serbest bölgeyi kapsayan bütünleşik bir yatırım ortamı sunmaktadır. Ayrıca 260'tan fazla küresel destinasyona bağlantı sağlayan gelişmiş bir altyapıya sahiptir. Bu da Orta Doğu, Afrika ve Asya pazarlarına ulaşmayı hedefleyen Türk şirketleri için ideal bir platform oluşturmaktadır.
في الختام، نرى أن التعاون مع جمهورية تركيا ليس خيارا اقتصاديا فحسب، بل استراتيجية تسهم في استقرار ونمو المنطقة بأسرها. كما نؤمن أن النجاح الذي نحققه مما سينعكس إيجابا على شعوبنا ويخلق فرص عمل واستثمارات تعود بالنفع على الأجيال القادمة.
Son olarak Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliğini yalnızca ekonomik bir tercih olarak değil, tüm bölgenin istikrarına ve büyümesine katkı sağlayan stratejik bir ortaklık olarak görüyoruz. Ayrıca birlikte elde ettiğimiz başarının halklarımız üzerinde olumlu yansımalar yapacağına ve istihdam ile yatırımlar yoluyla gelecek nesillere fayda sağlayacağına inanıyoruz.
في الختام، أشكر وأتوجه بالشكر إلى أخي وصديقي حسين قرادنيز على تنظيم هذا المعرض.
Son olarak kardeşime Hüseyin Akdeniz'e bu fuarı düzenlediği için teşekkür ediyorum.
شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Teşekkür ederim.
Sayın Büyükelçimiz, sizi bırakmıyoruz. Sizi bırakmıyoruz. Plaket takdimi için İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Karadeniz'i buraya alalım. Ve kendilerine bunun haricinde bir forma takdimimiz olacak. Kastamonu Sanayi Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Oğuz Fındıkoğlu'nu buraya davet ediyorum.
Kastamonu İl Kültür Turizm Müdürü Sayın Mehmet Kerem Seven'i buraya davet ediyorum. Kendilerine bir hediye plaketi olacak. Kastamonu İl Kültür Turizm Müdürü Sayın Mehmet Kerem Seven Beyefendi'yi de buraya alalım. Hoş geldiniz. Misafirlerimizi göndermiyoruz. Sevgili misafirlerimize, Hüseyin Karadeniz'e, Oğuz Fındıkoğlu'na ve Mehmet Kerem Seven'e de Sayın Büyükelçimiz bir hediye takdim edecek. Saeed Thani Dhaheri'nin hediyeleri olacak. Onları da takdim edelim.